Herkese merhabalar. Moda tasarım ve çizim dersleri kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Daimi olarak takip eden aboneler biliyorlar ki hala etek konusunu işliyoruz. Çünkü etek konusu oldukça geniş bir konu. Etek konusu bittikten sonra temel pantolon kalıbı ve temel beden kalıbına, çocuk kalıplarına geçeceğim. Ama şimdilik hala etek kalıplarıyla uğraşıyoruz. Eteklerde henüz e, model uygulamaya geçmemiştim. Etekte model uygulamalara geçmiş bulunuyorum aynı zamanda. Bugünkü videonun içeriğinde ne var? Biliyorsunuz ki iki tane oynatma listem var. Bir tanesi stilistik moda tasarım dersleri ve modelistlik, yani kalıp çıkartma. Bugün her iki konuyu birleştirmeye karar verdim. Model uygulamalı bir etek tasarımı çizip, yani tasarım yapıp daha sonra teknik çizim olarak çizmeye ve kalıbını çıkarıp hazır hale getirmeye karar verdim. Çizime geçiyorum artık.
Çizimi bitirdim. Ee, bu şekilde bakın eteğe bakın. Ee, sizinle aslında ben size daha önceden model analizi ile ilgili içerikler paylaşmayı düşünmüştüm. Şöyle bir eteğimize bakalım. Etek nasıl? Etek öncelikle simetrik bir model. Gördüğünüz gibi asimetrik bir model değil, simetrik bir model. Onun dışında önden fermuarlı bir model, godeli bir model, diz altı bir model aynı zamanda. Arkayı çizmedim çünkü arkada e, pek bir şey yok. Bu çizim gördüğünüz gibi artistik bir çizim oldu. Tasarımlarınızı artistik çizerseniz eğer kalıpçıya götürdüğünüzde kalıpçı bu tasarımdan hiçbir şey anlamayacak. Teknik çizim olarak bu eteği çizmekle başlıyorum.
Teknik çizimini de yaptım. Teknik çizimi de bu şekilde olacak. İsterseniz bunu kalıpçıya bu şekilde çizerek götürdüğünüzde kalıbını çıkartabilecek. Tabii bunu hani kalıp çıkartamayanlar için söylüyorum ben. Sizler eğer kalıp çıkartabiliyorsanız zaten kendiniz çıkartırsınız. Anlatacağım birazdan. Ee, bu şekilde kalıpçıya verebilirsiniz. Kalıpçı bunun kalıbını rahat bir şekilde çıkartacaktır. Şimdi kalıba geçiyoruz.
Modelistlik birinci derste bu şekilde hazır kalıplar çıkarttırmıştım. O videoyu izlemeyenler izleyebilir ve bunlardan çıkartabilir. Evet, kalıbımız bu. Şimdi şöyle bir bakıyoruz modelimize. Neler var neler yok. yirmi beş santim eşelim. Buraya bu sayfaya yapıştırmakla başlıyorum. Hafif bir şekilde printi sürüyoruz. Hazır kalıplarda etek boyu altmış santim. Buraya on santim ekleyeceğiz ve yetmiş santim olmasını sağlayacağız. Çünkü neydi? Diz altı bir etekti. Ve buraya da şöyle on santim yazıyorum. Notumu düşüyorum. Tamam. Bu uçtan sağa doğru beş santimi bulup işaretliyorum. Ve bu baştan da sağa doğru üç santim bulup işaretliyorum. Kalçadan yukarıya üç santim işaretledim. Burası yani. Kenara eğimli cetvelimizle ve şu işaretlediğim kısımdan sola doğru on santimi bulup işaretliyorum. Ve kenara eğimli cetvelimle bu iki parçayı birleştiriyorum şimdi. Bunu başka bir kalemle yapalım. Kırmızı kalemimle birleştirdim. Bu şekilde birleştirdim. Şimdi buradan buraya kadar birleştiriyorum. Modelin üzerindeki şekli oluşturuyoruz kısacası. Şimdi bu parçama A parçası diyorum.
Az önce ne demiştim? Pensi godenin içerisinde kaybedeceğimizi söylemiştim. Pensin üzerine bu işareti bıraktım. Bu A parçasını buradan çıkartıyorum. Parçamı çıkarttım. Şu şekilde yapıştırıyorum bunu. Evet, yapıştırdık. Şimdi ikinci parçamı yapacağım. Elimde kalan parçayı buraya koyuyorum. Tekrar eşelimi alıyorum. Bu kısımdan da sola doğru beş santimi bulup işaretliyorum. Buradan sola doğru on santimi bulup işaretliyorum. Tam pensin de ucunu içeriye alacak şekilde kavisli olarak içeriye girdim ve çizdim. Buradaki noktayla da birleştiriyorum. Bu şekilde olmalı. Ayırıyorum ve C parçamı da buraya yapıştırıyorum. Ve model uygulamayla alakalı içerik olduğu için kemer ve fermuar bölümünü şimdilik göstermeyeceğim. Ama daha sonraki derslerde onları da göstereceğim sizlere. Ve son parçamız, son parçamıza geçiyoruz. Bu parçamızda da B parçası diyelim. Her beş santimde bir işaretleyip kesiyoruz. İlk parçamı yapıştırıyorum buraya. Sağa doğru beş santim bulup işaretliyorum. Ve düz cetvelimle bu kısmı çiziyorum. iki santim ve oraya da bu parçamı yapıştırıyorum. Şöyle sıfıra sıfır olacak şekilde ve parçamı yapıştırıyorum. Sağa doğru iki santim tekrar ölçüp ve tekrar eşyalle beş santim işaretliyoruz. Neydi buralar? Şu kısımlar beşer santimde. Şu ara kısımlar iki santimde. Bu kısımlar yine beş santimde. İsterseniz gode kısmını daha uzun veya daha kısa ölçülerde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Pensi godede yedirip kaybetmiş olduk. Arka kısımda pens normal bir şekilde kapanıyor. Sadece ön parçamızla eşit olması için ölçüp etek boyunu on santim yapıyorsunuz. Arkada şu kısımda sola doğru üç santimi bulup işaretliyorsunuz. Daha sonra kalça düşüklüğüyle bu kısmı birleştiriyorsunuz. Burada da üç santimi buluyoruz ve belle birleştiriyoruz.
Buraya da üç santim yazalım.
Evet, kalıbını da çıkardım. Modelimiz neydi? Modelimiz simetrik bir modeldi. yetmiş santim boy uzunluğu vardı. Pensi godenin içerisinde yedirerek kapattık. Godelerimiz zaten ön parçada arkadaşlar. beşer santimden gode paylarımızı verdik. Ve arkada yani çok fazla bir durum söz konusu değil. Böylece içeriğimin sonuna geldim arkadaşlar. Eğer bu içeriği beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Beğendiyseniz beğen butonuna basıyorsunuz. Ee, bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız yorum yapıyorsunuz. Bunu bana belirtiyorsunuz. Yoksa ben bilemem. Abone değilseniz abone oluyorsunuz ve destek olmak için e, abone oluyorsunuz. Biraz tersten kurdum cümleyi ama kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar ve bay bay.